Güneş sisteminin dışında milyarlarca yıldız ve bu yıldızların etrafında dönen gezegenlerle dolu bir evren var. Bu belgeselde bu bilinmeyen dünyaların sırlarını keşfedeceğiz. Evrenin derinliklerindeki bu gizemli gezegenlerin çeşitliliğini ve potansiyel yaşam barındırma ihtimallerini inceleyeceğiz. Gezegenlerin çeşitliliği. Güneş sistemi dışındaki gezegenler çeşitlilik açısından inanılmaz bir zenginliğe sahiptir. Bugüne kadar keşfedilen binlerce egzoplanet arasında çok çeşitli tiplerde gezegenler bulunmaktadır. Bunlar arasında sıcak Jüpiterler, buzlu devler, kayalık süper dünyalar ve hatta yaşanılabilir bölgesinde bulunan gezegenler yer almaktadır. Bu gezegenlerin oluşumu ve özellikleri evrenin farklı koşullarında nasıl yaşam formlarının gelişebileceğine dair ipuçları sunuyor. Dünya dışı yaşam ihtimalleri. Bazı egzoplanetler yaşamın var olabileceği koşullara sahip olabilir. Bunlar genellikle yıldızlara uygun bir mesafede bulunan ve yaşanılabilir bölgesinde yer alan gezegenlerdir. Atmosferlerinde su bulunması, dönme eksenlerinin dengeli olması gibi faktörler yaşamın varlığı için önemli birer göstergedir. Ancak gerçek bir dünya dışı yaşam keşfi henüz gerçekleşmedi. Bu konu gelecekteki uzay görevleri ve teknolojik gelişmelerin büyük önemi bulunmaktadır. Teknolojileri ve yöntemler. Güneş sistemi dışındaki gezegenlerin keşfi çeşitli teknolojiler ve gözlem yöntemleri kullanılarak gerçekleştirilmektedir. Bu teknikler arasında transit metodu, radyal hız yöntemi, doğrudan görüntüleme gibi yöntemler bulunmaktadır. Özellikle transit metodu, bir yıldızın önünden geçen bir gezegenin yıldız ışığında meydana getirdiği küçük bir düşüşü tespit ederek gezegenin varlığı belirlememizi sağlar. Radyal hız yöntemi ise bir yıldızın hareketindeki küçük değişiklikleri ölçerek gezegenlerin varlığını ve büyüklüklerini belirler. Öte gezegen kataloğu ve istatistikler. Bugüne kadar binlerce öte gezegen keşfedilmiş ve bu hızların hızı hızla arttı. NASA'nın Exoplanet arşivi gibi kaynaklar bu döngülerle ilgili detaylı bilgilerin saklanmasını sağlar. Bu veriler farklı tipteki gezegenlerin güncel, yaşanılabilir bölgede bulunan gezegenlerin sayıları, gezegenlerin büyüklükleri ve yıldızlara uzaklıkları gibi istatistikler sunuyor. Gelecekteki keşif projeleri ve hedefler. Gelecekteki uzay hareketleri öte gezegen araştırmalarında büyük bir rol oynamaya adayıdır. Özellikle James Webb Uzay Teleskobu'nun hizmete girmesiyle daha detaylı gözlemler yapılacak ve daha fazla öte gezegen keşfedilecek. Ayrıca uzay araçlarının ve teleskoplarının öte gezegenlerin atmosferlerini incelemesi potansiyel olarak yaşam belirtilerini araştırmamıza olanak tanıyacaktır. Ve arkadaşlar, Bilinmeyen Dünyalar, Güneş Sistemi dışındaki gezegenlerin Sırları belgeselimizin sonuna geldik. Bu yolculuklar boyunca bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bilinmeyen dünyaların sırlarını bırakmak için bir araya geldik ve bu yolculukta birlikte çok şey öğrendik. Güneş sistemi dışındaki gezegenlerin gizemleri bizi hayrete düşürdü ve evrende ne kadar küçük bir zamana kadar daha fark ettik. Unutmayın, ayrılmak için sınırlarımızı zorlamalıyız ve bilinmeyene olan merakımızı canlı tutmalıyız. Belki bir gün bu gezegenlerin sırlarını daha detaylı anlayabileceğiz. Gelecekteki maceralar için bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni süreçlere ve daha fazla sırra doğru birlikte ilerleyelim. Kendinize çok iyi bakın.